Kinci Karga. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde kinci bir karga varmış. Bu karganın üç tane yavrusu olmuş. Ve kinci karga Gaki yavrularını beslemek için yiyecek aramaya başlamış. Karga Gaki, "Yavrularım, size yiyecek bulmaya gidiyorum. Ben birazdan geleceğim. Beni uslu uslu bekleyin, olur mu?" demiş. Yavruları da "Peki anne" demişler. Fakat yavruları yeni doğmalarının verdiği enerjiyle yerlerinde duramıyorlarmış. Sürekli birbirleriyle şakalaşıp zıplıyorlarmış. Birbirleriyle şakalaşan kargalardan birinin kanadı ağacın dalına takılmış. Oradan geçen Tolga adında biri yavru kargayı görmüş ve kendi kendine çırpınan kargaya yardım etmek istemiş. Yavru karganın kanadını ağacın dalından dikkatlice kurtarmış. Tam da bu sırada anne karga Gaki gelmiş. Tolga yavrusuna zarar veriyor zannederek hızla uçarak gelmiş. Yavru kargaya yardım eden Tolga korkup hemen uzaklaşmış. Ama karga bunu asla unutmamış. Her gün Tolga'nın evinin önüne gidip evinin çevresinde uçuyormuş ve sürekli ceviz atıyormuş. Tolga da bu kinci karganın yavrularına bir daha yaklaşmayacağına söz vermiş kendine. Günlerden bir gün anne karga Gaki yiyecek aramaya gittiğinde yavru kargalar yine birbirleriyle oynarken biri ağacın dalından düşecek olmuş. Güç bela dala sarılmış. Düşmemeye çalışmış. Ama çok küçük olduğu için de çok kuvvetsizmiş ve ağaca zor tutunuyormuş. O sırada Tolga onu görmüş. Yardım etmek istemiş ama Karga Gaki'nin kinciliğinden korkmuş. Çok istemesine rağmen ona yardım edememiş. Yavrularını uzaktan gören Karga Gaki uçarak hızla gelmeye çalışmış. Fakat yavrusuna yetişememiş. Çünkü artık ağaca tutunamayan yavru karga ağaçtan yere düşmüş ve kanadı kırılmış. Gaki, Tolga'nın kötü amaçlı hiçbir şey yapmadığının farkına varmış. Eğer Tolga'ya kötü davranmasaydı belki yavrusunu kurtarabilirdi diye düşünerek çok üzülmüş. Ve kin tuttuğu için de çok pişman olmuş. Ama son pişmanlık fayda etmemiş. Yavrusu yaralanmış bir kere. Onun yarasını sarmaya çalışarak bir daha böyle davranmayacağına dair söz vermiş kendi kendine Karga Gaki.